Kayıt. Herkese yeni bir Call of Duty Mobile videosundan daha selamlar. Bugün yeni bir random takımlı mücadele ile daha karşınızdayım. Mantıklı bir cümle oldu mu? Herhalde oldu. Evet, neden takımla girdin diyecek olursanız, çünkü artık o kadar sıkıldım ki bir kişiye sıkarken arkamdan üç kişinin çıkmasından ve bir ayak sesine dört kişinin çıkıp ölmemden. Saçma bir cümle oldu ama o kadar çok sıkıldım ki yani artık dedim takımla gireyim bari. Ama takımla girdiğimde de işte böyle yavşaklıklar oluyor. Yani niye ayrılıyorsun tek başına, sen e-sporcu musun yani? Bu ne özgüven? Ölüyorlar sonra beni kurtar, beni kurtar. Önümde bir arkadaş var. Hemen şuna bir rush atalım. Sabuhan Atak. İsmin de güzelmiş ama ölmüş bulundu. Şu silahını ver. Bak. Böyle edepsizlikler yapıyorsunuz. Sonra beni niye öldürüyorsun? Ben niye öldürüyorum? Çünkü böyle arkamdan bir anda çıkıyorsun. Sonra üstüme koşuyorsun. Sonra ben niye öldürüyorum? Tabii ki öldürürüm. Niye öldürmeyeceğim? Terbiyesiz. Evet, bu sıkmış. Edepsiz herif. Bak sonuncuları. Üzülerek söylemeliyim ki sen de öleceksin. Tabii ki oradan atlamayacağım. Oğlum sen niye bu kaçak bir adamsın? Garip. Garip bir adam arkadaşlar. Sıkmamayı tercih etti bana. Kaçmayı tercih etti künyeleri alıp ama kaçamadım maalesef. Ben bizim kaçak dört numara herhalde atış yerinden bir helikopter çalıp geldi. Bizim Countdown'un helikopteri nerede acaba? Ben senin kullandığın helikoptere binmem. Ama bu herhalde buradaki helikopteri almış. Başka bir helikopteri yok. Mecbur bineceğiz hocam. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceğiz. Lan hemen bir airdrop'a geldik ve Klaus'un mevcutiyetinde de bir adamlar varmış. Evet, hızlı bir giriş oldu. Ki bunun arkadaşları olabilir daha. O yüzden temkinli olalım. Bak dibindeki şeye kapmak için kaykayla gidiyor. Sen nasıl bir edepsizsin ya.
Gel hocam. Düz gel. Öleceydin ama.
Release the holographic decoy.
Ölmen gerekiyordu. Hocam bir anda buralar çok karıştı.
Tags and help them return to the battle.
Enemy down.
Önce alev makinalı. Sonra diğer tehlikeli olan.
The airdrop is coming.
Sonra arkamdan sıkanlar.
Using first aid kit now. Enemy eliminated.
Ananı satayım. Yak şunu.
I'm down! Enemy down.
Tut beni. Beni tut.
Enemy eliminated.
Abi tepeden atladı herhalde. Allah'tan adam alev makinasını almış şu benim az önce düşürdüğümden. Dayına dayıyım senin ben ya. Bırakmasan beni kaldıracaktın ya. Lan tut artık beni. Ben kafana sıç.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Şu adam gelmezse iyi.
Using first aid kit now.
Arkadaş ya. Tutacak iyi ki.
Using adrenaline shot now.
Lootları da çökmüş.
The revived flight.
Engaging the enemy.
Da botmuş ya. Ama bir anda nasıl karıştı ortalık. Adam da var ya, alev makinesi olmasa. Yine sıçıyorduk ya. Yerden alev makinesini almış Allah'tan. İyi yırttık. Hemen şunların helikopterine çökelim. Bizim helikopter de duruyor da hasar almıştır diye hiç bakmadım. Hemen yolumuza devam edelim.
Be careful. Invisible man nearby.
Hocam Klaus'tan bir ayrılamadık. Sürekli adam geliyor. Bak çatıda koşuyor. Gördüm seni. Neredesin? Ağzına tükürdüğümün neredesin?
Enemy down.
Allah belanı versin.
Release the holographic decoy.
Using first aid kit now.
Nereden sıktığını gördüysem şerefsizim bak. Nereden sıktı la o bana? İn lan şu helikopterden, ses yapıp durma Allah'ın belası.
Using adrenaline shot now.
Hocam önümde de bir.
The revived flight.
Tamam bu botmuş.
Engaging the enemies.
Geliyorum yardıma kardeş. Sakin ol.
Enemy eliminated.
Kişiler. Hayır.
Skill chip ready for upgrade.
Gelirsen mutlu olurum.
Flash. Release the holographic decoy.
Hocam tuşlarıma bir boklar oluyor. Tuşlarıma bir halt oluyor.
Chip terminal is almost ready.
Adam da yok oluyor. Ay sıçan kalkanı bir tepsisi gelir. Bizim arkadaş mı attı la onu? Yok. Takım arkadaşım yok benim. Adam attı hocam.
Using bandages now.
Yukarıdan bir yerden adam attı. Ne boktan bir maç oluyor la bu. Ha bu sisi kim atıyor ya? İki kişi. Gördüm. Bizim dört numarayı yediler. Bot at anca böyle bot.
Zombies incoming!
Böyle çatışmanın ortasında bot at, tamam mı? Bizim takım arkadaşına da bot attı.
The revived flight will arrive in one minute.
Engaging zombies. Engaging the enemies. Enemy down. Enemy vehicle is nearly done for.
Abi şu an ekranımda bir boklar oluyor. Dönmüyor anasını satayım ya.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Şerefsizim, ekranım dönmüyor ya. Hassasiyetim düştü bir anda kendi kendine. Benim hassasiyetim daha fazlaydı. Ben diğer videoda bahane uyduruyormuş gibi oluyor ama gerçekten şu oyunun bütün boktanlıkları beni buluyor. Çok ciddiyim.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Ya bak adamı kaçırdı. Ben o antilopu patlatırdım çok rahat. Dönmedi anasını satayım. Var mı böyle bir şey ya? Hala mı Klaus'tasınız anasını satayım? Salın Klaus ya.
Using bandages now.
Yalnız yokuş yukarı kaykay çıkmaz be.
Enemy eliminated.
Semi Design.
Using first aid kit now.
Firmanın reklamını mı yapıyorum bilmiyorum ama Semi Design yani yokuş yukarı sen fizik hiç mi işleme, hiç mi fizik dersi görmedin?
Using adrenaline shot now.
Engaging the enemies. Enemy down.
Şerefsiz benim arkadaşımı düşürüyor ne?
Thanks.
Size üç numara attı, okey.
Adrenaline shot now.
Ama az evvel burada bir adam vardı sanki ya. Ya da ben kafayı yedim fazla oynamaktan. Evet gördüm seni. Kanka. Ama öyle geçersen.
The last revived flight will arrive in one minute. Down to the last five teams.
Lan illa suyun altına mı girek? Allah'ın belası pitilop. İlla suyun altına mı girek? Karşıya geçelim. Maç Sakura'da patlayacak hocam. dört numarada oyundan çıkmış. Oyun alanının ucuna atmış uçak otomatik. Birazdan o da alana geberir gider. İşte kalanla sağlar bizimdir diyerek yolumuza devam ederiz. Ve devam ederiz dediğim anda önümüzde sesler. Oo. Yol ortasına da tel vurmuş şerefsizler.
Only two teams left, getting close to victory.
Ve üçe dört kaldık. Evet üçe dört kaldık. Şu anda adamlardan birini gördüm.
Your teammate has been killed.
Konumları şu an bize göre muhteşem. İkisine de vurdum. Evet benim desteğimle bunu da aldılar. Hocam vuruyorum vuruyorum düşmüyorlar ki. Hocam yaklaşma vakti. Dediğim anda gösteriyor. Bir daha göstersene. Bir daha göster de Allah beynini. Hocam üçe dört.
Attention, flash. Release the holographic decoy.
Hocam üçe dört kalmıştık. Bir anda üçe iki oldu. O nasıl oldu? Sen sakin ol.
The airdrop is coming.
Adrenalin döneceğim. Sonları kaldı.
Careful, invisible man nearby. Chip terminal is almost ready.
Oo, savaş makinesi var. Tehlikeli. Evet sonuncularını da böylece almış olduk. Bizim yirminci kilimiz, takımın toplamda kaç kilo oldu birazdan bakacağız. Evet bizim üç bin altı yüz seksen dört hasarla yirmi kilimiz var. Takımın toplamda yirmi sekiz kili var. Ve bence gayet güzel bir maç oldu. Bir kere düştüm sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Onda da arkadaş maşallah alev makinesiyle orada bayağı güzel işler yaptı. Şu altı killik M G Kingo. Evet neden random team'le girdiğimi en son bir daha bir şey yaparsak gerçekten bugün ölüş şekillerimden biraz bahsedeyim size. Üstüm yüz kırk yedi canım varken, üstümde yüzde ellilik üst seviye yelek varken pompalıya tek mi yemedim? Ne bileyim üç tane M dört mermisine mi ölmedim her şeyin fullken? F P S düşmeleri de oluyor bu ara nedense. İnternetimde mi bir sıkıntı var, oyunun serverından mı bir sıkıntı var bilmiyorum. Adamı görür görmez canım beşe iniyor. Sonra kaçarken takım arkadaşları geliyor, ölüyorum. O yüzden yani video çıkarmak adına size random takımla girmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın ama One Man Squad mücadeleleri denemeye devam edeceğim. Daha sonra inşallah One Man Squad maçları çıkartabiliriz eğer oyun düzelirse. Evet, bu maçta yirmi sekiz kill ile güzel bir maç oldu. Takımlı bir maç. Bu ikinci dörtlü squad'la girişim. Neyse, lafı da daha fazla uzatmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Gerçi izleyenlerin çoğu olmuyor ama yapacak da çok da bir şey yok. Sonraki videolarda da görüşmek üzere inşallah One Man Squad videolarında. Daha sonra görüşmek üzere dediğim gibi hoşça kalın.